Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde dizinin elemanlarını kullanıcıdan alacağız ve bunları ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Hemen dersimize giriş yapalım. Ben integer veri tipinde bir tane dizi tanımlıyorum ve sayılar adını veriyorum dizime. Bu dizimin daha sonradan değerlerini atacağım için şimdilik tanımını yapıyorum. Kıvırcık parantez açıp değer ataması yapmıyorum. Diyorum ki bu dizim dört eleman alabilen bir dizi olsun dedim. Tamam. Şimdi for döngümü açıyorum arkadaşlar. Integer i eşittir sıfır. I küçüktür sayılar dizimin length'i kadar dönsün ve i artı artı. Sonra şöyle diyebilirim. Console sınıfımın writeLine metodunu kullanarak <clears throat> şöyle sayılar dizisinin deyip i şöyle yaparsam i artı bir artı deyip inci indeks değerini giriniz diyebilirim herhalde. Böyle. Şuraya da write line değil arkadaşlar. Write demek istiyorum ki değerimi yanına yazdırayım. Bu şekilde ben değerimi istiyorum kullanıcıdan. Ondan sonra bu değeri şimdi kullanıcıdan alacağım. Sayılar dizisinin i'ninci indeksine kullanıcıdan almış olduğum değeri atı. Arkadaşlar, ben bunu bu şekilde yaparsam hata alırım. Şimdi buradaki hatanın sebebi nedir? Bakıyorum. Type string to int. Tür hatası arkadaşlar. Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Ben sizlere şunu anlatmıştım. Benim eşitliğimin sağ tarafı, benim eşittirimin sağ tarafı ve sol tarafı aynı veri tipine sahip olmalıydı arkadaşlar. Eşitliğin bu tarafı integer veri tipinde ise aynı şekilde burası da integer veri tipinde olmak zorundaydı. Değil mi? Böyle demiştim ben. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Şimdi sayılar dizimin ne? Integer veri tipinde, değil mi? Benim sayılar dizimin sıfırıncı indeksine ben bir, yani sıfırıncı koltuğuna bir değer atamak istiyorum. Peki benim buraya atayacağım değer hangi veri tipinde olmak zorunda? Integer veri tipinde olmak zorunda. Peki burası integer veri tipinde. Evet, güzel. Peki ben kullanıcıdan aldığım değerler ne tipindeydi arkadaşlar? String veri tipindeydi. Yani ben buradan kullanıcıdan almış olduğum string bir değeri sayılar dizisinin sıfırıncı indeksine atamaya çalışıyorum. O da bana diyor ki kardeşim, ben sadece integer değerleri tutabilen bir diziyim. Senin bana göndermiş olduğun string değeri kabul edemem diyor. He, o zaman ben ne yaparım? Şunu yapabilirim. Buradan kullanıcıdan almış olduğum değeri toInt otuz iki diyerek integer veri tipine dönüştürebilirim arkadaşlar. Bu şekilde ben kullanıcıdan almış olduğum değeri integer veri tipine dönüştürür ve integer veri tipindeki değeri de sayılar dizisinin o anki indeksindeki değere basabilirim.
Sonra burada değerlerimizi aldıktan sonra console writeLine diyelim. Şöyle bir yıldız bırakayım. Ondan sonra bunları ekrana yazdıralım. For diyorum. Int i eşittir sıfır. I küçüktür sayılar dizisine length'i kadar. I artı artı. Arkadaşlar illa bu şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela sayılar dizisinin uzunluğu neydi? dörttü. Buraya gidip dört de yazabilirsiniz. Ancak bu daha profesyonel bir yazış diyebilirim. Daha kullanışlı ve elverişli bir yazış tipi olduğu için ben bu şekilde alıştım. Bu şekilde yazıyorum. Çoğu yazılımcı arkadaşlarımız, hocalarımız da bu şekilde kullanır. Ve ondan sonra da konsol sınıfımın writeLine metodunu kullanarak sayılar dizimin o anki indeksindeki değeri ekrana yazdır ve konsolumda ekranda tut diyebilirim. Şimdi ben bu ekran buraya projemi çalıştırdığım zaman sayılar dizisinin birinci indeksindeki değeri giriniz. Mesela integer veri tipinde benden istiyor elli. İkinci indeksindeki değeri giriniz. otuz, yirmi, seksen diyorum. dört tane değer girdim. Şimdi bunları ekrana yazdıracak. Enter'a bastım. Bakın elli, otuz, yirmi, seksen. Kullanıcıdan almış olduğum dört tane değeri ekrana yazdırdım. Hemen kalem aracıyla arkadaşlar üzerinden geçelim. Bu kalem aracını kullanmam daha detaylı olmasını sağlıyor. Anlamayan arkadaşlarımız da anlamalarına vesile olmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar integer veri tipine ben bir dizimi tanımladım. dört boyutlu, pardon dört eleman tutabilen bir dizi. Sonra sıfırdan başlasın dörde kadar gitsin diyorum bu dizi. Sayılar dizisinin i artı bir. I sıfırda arkadaşlar sıfır artı bir bir. Birinci indeksindeki değeri giriniz dedi bana. Sonra pardon sıfırıncı indeksindeki değeri giriniz. Çünkü hatta burayı ben bir değil sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu yanlış yapmışım. Sıfırıncı indeks birinci indeks şeklinde gidecek. Sonra kullanıcıdan ben değeri aldım. Aldığım değeri integer veri tipine dönüştürdüm. Ve onu da integer veri tipindeki dizimin sıfırıncı indeksine atadım. Sonra döngü döndü, birinci indeksine atadım. Sonra döngü döndü, ikinci indeks. Sonra döngü döndü, üçüncü indeksi atadı. Artık buradaki koşul sağlamadı. Bu for döngüsünden çıktı. Sonra bu for döngüme girdi. Sayılar dizisinin sıfırıncı indeksindeki birinci indeksinde ikinci indeks bu şekilde döne döne değerlerini yazdırdı. Ve console metodumla da console writeLine metodunu kullanarak da değerlerimi ekranda görmüş oldum. Arkadaşlar bu örneğimiz de bu kadardı. Kullanıcıdan dizilerin elemanlarını da alabilir ve bu şekilde basıp kullanabiliriz. Bunu göstermek istemiştim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.